Aleyküm selam hocam.
Hayırlı sabahlar. Buyurun.
Hayırlı sabahlar hocam. Ben Niğde'den arıyorum.
Niğde'den.
Evet hocam.
Ee, selam olsun Niğde'ye, Ömer Halis Demir'in memleketine.
Allah razı olsun hocam. İsmim Ali Umut'u zaten orada da çıkıyor da.
Kim?
Hocam ben evladımı evlendireli beş sene oldu.
Evet. Evet.
Yani bir sene nişanlı kaldı, altıncı sene döndü.
Tamam.
Oğlumu evlendirdim. Benim iki tane de engelli oğlum var.
Evet.
Yani hanımla ikimiz bakıyoruz engelli evlatlarıma. Ve biz gelinimizden sadece şunu bekledik. Yani bir oğlumuzu ziyarete gittiğimizde, geldiğimizde bir hal hatır sormasını, yani başka hiçbir şey beklemedik. Yani Umut mesela iyi misin?
Tamam.
Yani bu kadar hoş geldin bekledik.
Tamam.
Bizden bunu esirgedi. Hiç bizden irtibat kurmamaya çalıştı gelinimiz. Bizden uzaklaştı. Kızım dedik biz hani ölür kalırsak bizim bu evlatlarımıza Allah razı olsun devletimizin güzel kurumları var. Yani biz sana bırakmayız. Devletimizi bakıyor sağ olsun her şeysinden dört dörtlük bu engelli çocuklarımıza. Onun için şey yapmadı. Gelinimiz bizden devamlı uzaklaştı. Geçen aşağı yukarı bir ay oldu. Bir ay önce oğlumu terk etti gitti gelinim. Gelinim. Yani sebebini öğrendik ki biz ileride zaman geçtiği zaman buna bak diyebilirmişik çocuklarımıza yani. Engelli çocuklarıma benim.
He, engelli çocuklara bakmamak için sizinle mesafe koydu araya.
Ha, evet, evet hocam.
He, yüz, size hiç e, gülmedi, tebessüm etmedi, hoş geldiniz bile demedi ama şimdi e, boşandı gitti.
Ha. Ha. Ya daha mahkemeden boşanma da resmen ayrıldı gitti evden.
Peki neyi soruyorsunuz?
Ha şimdi ben buna on altı tane bilezik taktım hocam. Ben bir emekli adamım.
E, taktın onun olmuş artık.
on altı tane bilezik taktım.
Tamam. Tamam.
Şimdi ha, bu çocuklarımın parasını, şeyini, yani kendi kazancımı şunu bunu taktım. Şimdi bunun altın mehir olarak ona helal mı haram mı o altınlar?
Helal helal. Niye helal?
Onu, onun hak, hakkı mı oluyor hocam onun?
Bak. Tabii hakkı oluyor. Şimdi
Ama hocam kendisi bırakıp gidiyor.
gide gidebilir. Bak kadın mehri, mehir ayrı bir şey. Şimdi mehri siz çalışmasına karşılık mı veriyorsunuz? Bakmasına karşılık mı veriyorsunuz? O farklı bir şey. Mehir demek bir kadın evlendiği zaman kocasının ya da koca tarafından, ailesi tarafından kendisine yapılan hediyedir.
Evet.
Bu hediye alır, bu kadının malıdır. Hiç kimsenin o malda bir söz hakkı olmaz. O kadın istediği gibi onu kullanır, harcar. Boşanır, boşanmaz, devam eder, devam eder. O mehir bir daha geri alınmaz. Ne olur?
Evet.
Bu kadın e, hatta mehir değil, siz ona diyelim ki bir ev bile bağışlamış olsanız, bu kadın o evi geri vermez. Bağışladınız çünkü, bağıştan geri dönülmez. Şimdi bu kadının aynı zamanda Tabii annesine, babasına, kayınpederine, kayınvalidesine saygısı gerekir. Ama hukuken e, engelli de olsa, yani kanunen e, kayınpederi de olsa onlara bakmak zorunda değildir. Fakat ahlaken, vicdanen bir insan evin içerisinde kendine düşen vazifeleri, yardıma muhtaç olanlara el uzatmak zorundadır. Ahlaken, vicdanen, edebi ahlakı varsa ve ahirette bundan sorulacağını hesap ediyorsa, inancı varsa bunları yapma. Bunlardan dolayı günahkar olmuş. Ama bu günahkar olması mehrini alamaz, mehir ona haram olsun diyemeyiz. Çünkü onun hakkı bir defa. Evlilik akdinin, akdin karşılığıdır o. Onu almış. Ona, onu hiç söz etme ama şunu, şunda haklısın. Bize bir gün hoş geldin demedi. Bir gün güler yüz göstermedi. Bir gün bu engellilere dönüp bir yardım etmedi. Bu kadar vicdansızdır. Bu kadar efendim insanlıktan uzaktır. Bu senin hakkın. Bunda haklısın. Buna bir şey demem. Ama mehir onundur. Mehir konusunda parayı verdik, mehri verdik. on altı tane bilezik taktım. E, o zaman karşılık beklemeyeceksin. Mehir bir karşılık için verilmez. O evliliğin karşılığıdır.
Evet hocam, zaten şöyle bir şey var hocam. Ben yani bu gelinime hiçbir gün çocuklarımın elini bile yıka demedim yani. Hiç demedik de demeyiz de yani. Çünkü o evet, evet.
Demene gerek yok. Demene gerek yoktu. Onun yapması lazımdı. O yapacak.
Ya biz hanımla, ben hanımla bile müsaade etmiyorum yani. Ben kendim bakıyorum bu çocuklarıma.
Tamam.
Ben hanımla bile müsaade etmiyorum yani.
An- anladım. Anladım. Ee, peki. Teşekkür ediyorum. Ee, e, şöyle biraz da kurtulmuşsunuz diyeyim.
Sağ olasın hocam. Allah'a emanet olun.
Yani çok da şey yapmayın. Merak etmeyin. Evet.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyorum.
Sizlerden de.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Niğde'ye selamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.